Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok üzüldüm. Çok genç. Doktorlar bir şey diyor mu? Yani nasıl durumu?
Bekliyoruz işte.
Önder Beyciğim. Hocalarımız gelmiş. Karşılar mısın?
Tabii.
Sana bahsettiğim doktorlar. Sağ olsunlar gelmişler.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Biz bir hastanın durumuna bakalım, size bilgi verelim.
Tamam, teşekkürler.
Buyurun arkadaşlar.
Ahmet, bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
Senin için değerli olan her şey benim için de çok değerli. Bunu her zaman göreceksin. Koko için her şeyin en iyisi yapılacak.
Teşekkür ederim.
Yaşantından memnun musun Zafer? Anlamadım. Ben hiç memnun değilim Zafer. Başımda çok bela var ve her gün yenisi ekleniyor.
Sizin için ne yapabilirim?
Etrafını temizlemene yardımcı olabilirsin. Ahmet'e bir toplantı çıkar benden bağımsız. Hafta sonu burada olmasın. Tamam. Yurt dışında bir yer tercih et. Bir aksilik olursa uzun süre kalabileceği bir yer olsun. Kafamda bir söz dolaşıyor. Düşmanını yakın tut, sevdiğini uzak mıydı neydi?
Dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın.
Heh? İşte o Zafer. Hadi iyi geceler.
Ee, acil bir şey değilse bir arkadaşımız kaza yaptı, hastanedeyiz.
Yarın buluşmamız gerekiyor. Sana abinle ilgili bilmek isteyeceğin çok önemli bilgiler vereceğim. Sonra da oğlum neredeyse onun yanına götüreceksin beni. Tamam mı Ahmet? Ahmet, duydun mu beni?
Zafer? Ne Ahmet bu saatte?
İş.
İş mi? Kazım seni çok iyi yalan söylüyorsun diye yanında tutuyor ya. Çok saçma yani, çok mantıksız. Çünkü hiç söyleyemiyorsun.
Ne diyorsun sen ya akşam akşam?
Bir şey demiyorum Zafer, akşam akşam.
Geldiğini duymadım. Ne oldu, öğrenebildin mi? Macide'nin gazeteciyle alakası var mıymış?
Yokmuş Cihangir'in kuruntusu.
Söyledim değil mi?
Macide'yi ve Ahmet'i adada yemeğe davet ettim yarın akşam.
Kovuyordun. Şimdi yemeğe mi davet ediyorsun?
Bir şans veririz dedim. Fena mı?
Niye adaya?
Canım öyle istedi. Yine.
Kazım, İlişkimizin ilk yıllarında seni beklerken uyuyakaldığımda ya koltukta gelir yanıma uzanırdın ya da kucağına alıp odamıza getirdin. Sonra üstümü örtmeye başladın. Ama öylece yanımdan geçip gitmen, beni orada bırakman bu evliliğimizde yeni bir aşama. Benim yerime hangi kadını koymayı düşünüyorsan ben buna izin vermeyeceğim. Yaptığım son şey olsa da sana kendi değerimi bildireceğim.
Belki de her gece eve geldiğimde uyuyan bir kadın bulmaktan yorulmuşum.